Euzubillahimineşşeytanirracim.
Allah Allah. Allah Allah. Korkma tavşanım, korkma. Anne burada ya. Anne burada. Ulan seni yakarım kimsin?
Demir ne oluyor? Ay. Allah Allah. Ne oluyor?
Sen ablana bak.
Gaffur. Senin ne işin var burada?
Kız vuruyordun beni, vuruyordun.
Ay koca katil oluyordu. Ay, ay çok korktuk.
Demir, ne o silah sesi?
Kal burada anne, kal.
Ay senin köyünü yansın. Aklım çıktı korkudan, aklım. Demir Bey gelirse ne diyeceğiz?
Ya ne bileyim Saniye. Bir şey bul işte.
İyi, kolaydı.
Ya bana ne? Aldın tüfeği bana ateş ettin ya. Kız öldürüyordun beni, öldürüyordun ya.
E ne yapalım? Korktum Gaffur. Korktuk babası. Sen de normal insanlar gibi kapıyı çalsaydın. Aha buyur. Ne diyeceğim?
Saniye git bir şey söyle işte, uydur bir şey.
El aleme rezil edeceğim beni ha.
Hadi hadi Saniye.
Bismillah.
Ne yapıyorsun Saniye? İndir şu tüfeği.
Demir Bey. Sormayın Demir Bey. Bir ses duydum, hırsız sandım. Gaffur da yok, çok korktum. Ne yaptım ben de hemen davrandım tüfeğe, can havliyle ateş ettim. Meğer, <laughs> ay meğer pencere gıcırtısıymış. <laughs> Ay çok korktum.
Korkmana gerek yok Saniye. Merak etme, çiftliğe kimse giremez. Eğer korkacaksan Fadik'in odası boş. Gel konakta kal.
Yok yok. Hiç lüzum yok. Çok sağ olun.
İçin rahat edecekse bakayım eve.
Yok dedim ya, yani lüzum yok. Yani <laughs> dediğiniz gibi hani kim girebilir?
Tamam. Bak hamile kadınsın. Böyle yersiz heyecanlar sana iyi gelmez. Haberin olsun.
Kusura bakmayın.
Neyse. Hadi gir içeri, kapat kapıyı.
Kapatıyorum.
Kapat kapat.
Kusura bakmayın. İyi akşamlar.
Ne olmuş?
Ya yok bir şey. Ses duymuş, hırsız var zannetmiş, ateş etmiş tüfekle.
Ödümü patlattı. O ne biliyor tüfekle ateş etmeyi falan.
Neyse hadi gel gel.
Allah!
Gaffur. Gaffur neredesin? Gaffur? Yok gitmediler. Salona yer yatağı yaptım, orada yatıyorlar. Çık, çık. Gece gece ne işler açtın başımıza ya. Allah'ın cezası. Oh. Ne yapıyorsun ya? Şşş. Ne yapıyorsun? Öyle üstüne pisiyle şeyle girme benim yatağıma. Bırak. Çık lan buradan. Çık.
Kız, bırak kız.
Gaffur. Çık dedim. Gece gece ne geldin ya? Git kulübende uyu.
Kız dondum diyorum sana, dondum. Niye anlamıyorsun Saniye ya? Ya sen ne kadar vicdansızsın. Hasta mı olayım ben? Ha? Hasta mı olayım ben? Şş. Saniye.
Ne?
Gel kız kocana sürpriz, kurban olayım.
Bırak. O pis ellerine dokunma bana. Allah aşkına git üstünü başını yıka ya. Girdi benim bütün yatağımı nevresimi mahvettin ha.
Senin yatağın yorganın batsın. Aha yatıyorum burada.
Leş bu leş. Zıbar yat. Sabah olmadan gideceksin ha.
Oh. Oh.
Allah Allah ya. Ay gece gece ne işler açtı başımıza ya?
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.